Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar bu şulkurların olduğu yerde kalmıştık. İki bir de patlıyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ee, ne yapacağız? Aha. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün End gemisine gideceğiz arkadaşlar. O zaman fuck this shit. Ne oluyor? Bir dakika. Abi. Arkadaşlar gerçekten çok zordu bunlar. Ama bir dakika. Bir de abi üste gitme, hatta üste de git, üste git. Bir dakika. End gemisi nerede arkadaşlar ya? End gemisini kaybetmiyor ama arkadaşlar. Şurada mı? Aha. Bir dakika. Hop. Hoppa. Arkadaşlar bu arada e, bir şey söyleyeceğim. E, hemen şunu öldürelim. Şu e, ben size sormuştum bir önceki bölümde arkadaşlar. Şu yağma neden ne büyüsüdür diye arkadaşlar. E, benim arkadaşım var Metin diye, o vermiş. Daha çok işte et falan düşüyormuş ineklerden. Onda ganimet diye geçiyordu abi. Ne yapayım? Bir dakika. Atla. Bu arada benim kask gitmiş ya valla. Şöyle. Tamam. Şöyle hızlıca geçeceğiz arkadaşlar o zaman. Hop hoba. İyi arkadaşlar burası boş. Ee burada nereye? Oradan. Hop. Tamam. Bir dakika. Ha biz bu sandığı almıştık. Obsidyen e, şey end sandığını aldığımız için kırmıştık. Şunu kas. Arkadaşlar o zaman ben end gemisine giden yolu bulayım, bulduktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar e, gemiye giden yola çıktım arkadaşlar. Şimdi gidelim şöyle. Tamam.
Hayır. Hayır istemiyorum. Enderman ne işin var senin burada? Senin ne işin var burada? İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Ya arkadaşlar vurulmuyor, vurulmuyor abi. Bu ne? Arkadaşlar ben öleceğim ama. Ama arkadaşlar insaf ya. Aslında arkadaşlar End gemisine giden yol burası değildi. Bir dakika. Ya abi çok korkuyorum ya. Buraya gidebilir miyiz ya? End gemisine gerçekten orada çok güzel şeyler var. Ama canım dolmadı. Dur canım dolsun. Canım dolsun öyle gidelim. Bunu at ya bunu. Aslında bizde Golden Apple var. Oraya e, altın elma yiyerek dalabiliriz arkadaşlar. sekiz. Ee, o zaman şunu kır. Arkadaşlar çok riskli ya. Valla. Nasıl yapacağız? Şöyle. Abi çok korkunç aşağısı. Hmm. Zaten oraya dur bir dakika. Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Game Mode'da tekrardan aynı yere geldim. E, ama arkadaşlar gene şöyle bir sıkıntı oldu. Ge- böyle karanlık her yer. O yüzden çok sıkıntı olacak ama arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. End'e gelmeden bir gece olmuştu. Bir tane iskeleti öldürdüm ve ondan ok çıktı. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunları öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunları öldüreceğim arkadaşlar. Tamam. Şöyle kapandıklarında şu, ok işlemiyor bu arada. Beni fark etti mi? Fark etmedi mi? Anlamadım ki. Ya artık de ya. Bu ne abi? Tamam. Bunu da tamam. Tamam arkadaşlar artık gidebiliriz. Artık gönül rahatlığıyla gidebiliriz sanırım. Hop. Abi niye karanlık ki arkadaşlar? Arkadaşlar bunun e, sebebini biliyorsanız yorumlara yazabilir misiniz lütfen? Bak mı ne yani?
Abi daha savaşacağız, önümüzü görmüyoruz daha. Allah. Kaç dakika olmuş? altı dakika, hemen tamamlamam lazım. Arkadaşlar ben o zaman oraya ulaştıktan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, başarıyla bir yol çektim. Odunlarla çektim yarısını. Şimdi şöyle. Shift'e basa basa gidiyorum çünkü sıkıntı istemiyorum. İşte. Ya istemiyorum. İstemiyorum. Hı. Şimdi. Tamam arka arkadaşlar tamam. Ee, e, içinde elitra var. Hop. Abi ben şuradan direkt giriyorum ya. Vallahi. Yeter abi. Hayır. Ya hayır, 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 hayır. Arkadaşlar vuruyorum ama ölmüyor. Hadi. Ya sen benimle kır kır mı geçiyorsun ya? Oh elmas, elmas. Arkadaşlar elmas kazma. İstediğimizi yapabiliriz şu anda. Yeter. Oo, bu hangi chest aldım ben? A- arkadaşlar çok iyi. Şu kemiği koy. Şey, kemiği koy, elması koyma. Şu glowstone'u koy. Arkadaşlar çok iyi ya. İşte bu ya. Aradığım şey buydu ya. Gerçekten. Al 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 al. İyi arkadaşlar ve artık elitramızı aldık arkadaşlar. Nasıl? Aslında geminin ucunda bir tane ender ejderhasının kafası var ama hemen onu bir almaya çalışayım ben ya. Bir de şurada can iksirleri var değil mi? Hepsini alalım abi. Aldım mı hepsini? Dur bir dakika. Şunu at. Çok güzel. Ve oyun kasmadı bir anda. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben oraya yol yapayım çünkü video bayağı uzun olacak. O zaman arkadaşlar ben evde başlatırım size videoyu. Arkadaşlar en kafasını aldım ve şöyle bir süzüleceğim. E, Elytra ile arkadaşlar gerçekten güzel olacak. Arkadaşlar artık biz bunu hak ettik diyerekten nasıl uçacağımı bilmiyorum ama. Şöyle galiba. Evet arkadaşlar şu anda uçuyoruz. Ve portala geliyoruz. Portala geliyoruz. Bir dakika. Bir dakika.
Ve portala geldik. Ben kill çekecektim. Arkadaşlar o zaman ben portaldan geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda e, geldim geçtim. E, portaldan ve arkadaşlar şu kafayı da ne yapalım biliyor musunuz? E, şuraya koyalım. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar End e, City'yi de tamamladık. Bundan sonra arkadaşlar bir video daha çok video Wither'ı keseceğiz. Ben Wither'ı kes e, büyük ihtimal Wither'ı keseceğiz arkadaşlar. Diğer bölümde ve ondan sonra da arkadaşlar bu seri artık bitecek. yirmi dördüncü bölümde bitecek. Ondan sonra Elytra'ya uçma geliyor, böyle ekstra eğlence falan işte arkadaşlar. Ee, hemen şöyle hızlıca yapalım. Hemen video on dakikaya geçti, hemen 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 hemen. Şöyle. Abim. Can iksirleri, e, altınlar. Tamam. Çok güzel. Neyse arkadaşlar diğer bölümde yaparız hepsini. Arkadaşlar bir de videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.